Babatorik.
Süper Lig'de Gaziantepspor kendi sahası Sivasspor'u konuk edecek. Antep e, Fenerbahçe deplasmanından üç birlik bir mağlubiyetle döndü. E, bunun dışında tabii Sivasspor cephesinde ise moraller tam tersine daha yüksek. Çünkü onlar iki sıfırlık bir Erciyes galibiyeti alırlarken bunun dışında iki sıfırın dışında da oyun olarak da pozisyon olarak da çok çeşitli, e, yani çok fazla e, pozisyona girdiler. Çok çeşitli e, oyuncu kalitesi, yani oyuncuların çok çeşitli performansları anlamında birçok oyuncudan, hani mesela belli oyuncuların dışında birçok oyuncudan da fayda sağladılar. Bu da bir takımın hani en azından sezon planlamasını düşündüğümüzde e, sadece belli oyuncular üzerinden gitmeyen bir takım olması. Tabii ki mesela Atif Çeyşu önemli bir yeri var. İşte Cicinho asistleriyle takıma çok farklı şeyler katıyor. Cebur geldi forvet anlamında, hani bir forvetin yapması gereken her şeyi yapıyor. Bunlar önemli ama genel olarak Sivasspor e, belli bir şeyi, tempoyu, belli bir e, hani takım duygusunu yakalamış gözüküyor. Ben kendi adıma hani yani Sivasspor'la ilgili düşüncelerim çok olumlu değildi lig başında. Benim şaşırdığım takımlardan bir tanesi ama güzel bir şaşırma bu. Yani futbol anlamında iyi şeyler ortaya koyuyorlar. Bunu e, takdir etmek gerekir. Teknik direktörlerinin de hani e, sadece adının dışında hani müthiş bir futbolcuydu. Belki dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sol beklerinden birisiydi. Hani en iyisi olduğu da tartışılabilir ama teknik direktör olarak da olumlu katkılar yapıyor. Oyuncuların en azından mesela hani sadece Aydın'ın bile, ki Aydın'ı hatırlayanlar vardır Beşiktaş'tan. Böyle Avrupa Avrupa'dan, Almanya'dan yanlış hatırlamıyorsam transfer edilmişti. Beşiktaş'ta belli süreler almıştı. Yıldız adayı olarak gelmişti Beşiktaş'a ama istenilen seviyeye gelmemişti. Ama e, ki ya Elazığspor'daydı. E, Sivasspor onu transfer etti. Hani niye geldi bu diyenler falan vardı ama şimdi kat ettiği mesafe, kendine özgüveni bile hani orada ben bir Roberto Carlos etkisi görüyorum. Hani sadece Aydın örneğinde bile ama onun daha da fazla olduğunu düşünüyorum. Birçok oyuncunun çok daha verimli oynadığını düşünüyorum. Burada hocanın da hakkını vermek lazım. Antep cephesinde ise tabii e, kadro kalitesini çok çok böyle hani transfer döneminde güçlendiremediler. Biraz geçen seneki oyuncuları da kaybetmenin sıkıntısını yaşadılar ligin başında. Toparlanacak gibi oldular ama bu sefer de fikstürü de hani sağlam rakiplerle ve işte bu Fenerbahçe gibi bir rakip. Deplasmanda kaybetmek ne kadar hani moralleri bozsa bile sonuçta Fenerbahçe e, zaten iç sahada birçok takıma, takıma karşı önde bir takım. O yüzden bunu çok fazla dert etmemek lazım Antep cephesinde. Bu maça dönecek olursak ben iki buçuk gol üstü benim bu maçta ilgili beklentim. Ben iki takımın birbirine karşı goller bulabileceğini, maçın üste taşınabileceğini düşünüyorum. O yüzden benim ilk tercihim burada bu. Ee, onun dışında da haftanın bence beraberlik denenebilecek maçlarından bir tanesi ama ben burada taraf bahsinden uzak duracağım. Benim kişisel tercihim bu maçla ilgili gol bahsine yönelip iki buçuk gol üstünü sizlere tavsiye etmek.